Şimdi gidiyorsun. Git. Oysa senden tek bir damla istemiştim. Sana kocaman bir deniz sunmak için. Şimdi gidiyorsun. Git. Ne zaman başladı bu hikaye? Anımsamak zor. Gençtim. Hazırda fırtınalarım vardı. Dört nala sevdalarım. Komazdı öyle üç beş nöbetleri. Geceleri içimi acıtmazdı böyle. Bir insan bu kadar eksilebilir mi? Hatırlarsan sesine uyku kaçmış bir adam vardı. Bu şehrin bir yerlerinde. Düşler ormanının gece bekçisi derdin sen ona. Gözlerinde gizledi o seni. Sen bilmedin. O adam bendim. Unuttun mu? Bak, sevdiğin adam gülmeyi bile unuttu. Seni unutamadı. Of, of. İşin kolayına kaçmadım. Uğruna ölmedim yani. Uğruna ölünecek sandığım bir için yaşadım hep. Sen bunu da bilemedin. Ben bir bakışına bin anlam yükledim. Sen aşka kestirmeden gittin. Bir hayatın özetini bırakıp avuçlarıma, şimdi gidiyorsun. Git. Bana karanlığın ne demek olduğunu öğretmeden bütün ışıklarımı söndürüyorsun. Bu cehennem cinayetlerini işliyorsun. Sonra bunlara intihar süsü veriyorsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Susuyorsun. Susuyorum. Susayacaklarım bitmiyor. Hani sen sevdiğini yarı yolda bırakacak kadar yüreksiz değildin. Düşmemeyi öğretecektin. Neredesin? Neredesin gülüm? Uzun lafın kısası yoktur. Anlatacağım çok şey var. Hoyrat bir rüzgar gibi geldin. Aklımı, hayatımı dağıttın. Şimdi gidiyorsun. Git.
Daha ayrılığı bile çarpmadan aşk bize döndü. Bir yılan gibi soktun koynuma kimsesiz geceleri. Artık ölüm sana dokunamamaktan kötü değil. Ama sana dokunmak da yasak bana. Göz çukurlarımdaki karanlık bunu anlatır. Sen var ya sen, hani sen var ya, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Yani şimdi gözleri sana benzeyen bir kızım olmayacak mı? Yani şimdi başkaları mı sevecek seni? Ben saçlarını okşadığım zaman ellerin öksüz kalırdı. Şimdi gidiyorsun. Git. Kolay olanı seçtin. Ya da kolay olanı seçtiğini zannediyorsun ya. Acısı sonradan başlar. Başlattığın ayrılığın. Şimdi git. Bir daha dönme. Oh. Of.